Merhaba arkadaşlar. Bu projemizde Can Erzincan'a gitmektedir. Bu bölümümüz beş yüz kırk santimden oluşmaktadır. Bu bölümümüz de dört yüz kırk santimden oluşmaktadır. Üstlerimiz tuğralı, altlarımız motiflidir. üç tane kolçağımız vardır. üç tane pufumuz, üç tane de sehpamız var. iki tane de sandığımız var efendim. Onları hemen şöyle göstermek istiyorum. Büyük olan sedirlerimizi bu şekilde kurulumu gerçekleştirdik. Kaldırıldığı zaman kocaman bir alan olmuş olacak. Hemen bunu da açalım şöyle. Evet. Hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Erzincan'ın bağlarına vay lele vay vay. Kurbanım ben dağlarına vay lele vay vay. Erzincan'da bir güzel var vay lele vay vay. Hayranım ben boylarına vay.